Herkese merhaba. Bu videoda Philips'in 10.000 mAh Powerbank'in kutu açılımını ve detaylı bir şekilde özelliklerinden bahsedeceğiz. Powerbank'imizin kapasitesi 10.000 mAh'dir. Ağırlığı 224 gramdır. Batarya tipi ise lityum polimerden oluşmaktadır. Ürünün iki tane USB çıkışı bulunmaktadır. Bu sayede iki cihazı aynı anda şarj edebilme özelliğine sahiptir. Ayrıca LED'li şarj durum göstergesi ve güvenli şarj için devre koruması da bulunmaktadır.